En doğru, en dürüst E K P S alanında en yetkin kurumu. Kocakafa E-Eğitim, Çağdaş Çözüm E K P S kursları, Bakırköy Yediklim K P S kursları. Bu arada en yakışıklısı öğretmeni Gazi Dağ. Evet, on dört Ocak iki bin yirmi üç tarihinde biten ve araya maalesef deprem felaketi girip açıklaması uzayan E K P S iki bin yirmi üç birinci tercihlerin sonuçları açıklandı. iki bin üç yüz yirmi üç arkadaşımız, kardeşimiz, yeğenimiz, evladımız, abimiz diyemem herhalde, benden büyük insanlar yoktur. Atandı. Hayırlı uğurlu olsun. Bununla beraber de birçok arkadaşımız üzüldü. Ki aslında atananlar belliydi, atanamayacaklar belliydi. Fakat insan doğasından ötürü insan atanamayacağını bilse bile bir heyecanla bekliyor. Tekrar tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Bu bir kura çekimi değil. Yani torbaya sizin isimleriniz yazılıp rastgele rastgele çekilen bir süreç değil. Bu atamalar puana göre, bu atamalar puana göre yapılan atamalar. Yani puan öncelik sıraları var. Yani benim puanım yetmiş sekiz ise sizin puanınız yetmiş sekiz virgül bir ise size tercihlerin hepsi sorulup yerleştirmeden sıra bana gelmiyor. Ben yaklaşık olarak bir dört bin kişiye falan tahminde bulunmuşumdur. dört bin kişiden en fazla yanıldığım kişi sayısı on on iki kişidir. O da ihtimalli vermişimdir. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu sınavlar yerleştirme sınavları. Bu sınavlar yarışma sınavları. yüz kişi aynı anda koşuya başlıyorsunuz. Adam ilk beş kişiye madalya verilecek. Adam doksan beşinci sırada sırayı, yarışı ka-, tamamlamış. beş kişinin verileceği madalyayı bekliyor. Böyle bir mantık yok. Bu mantıkta puan önceliği. Bu mantıkta bitirdiğiniz okul önceliği. Lise, ön lisans, lisans olarak hangi bölümlerden mezunsunuz? Bunlar öncelik.
Benim bildiğim kadarıyla doksan iki küsürlerde düz liseler kapatmış. doksan iki, yetmiş altı, yetmiş yedi gibi. seksen üç küsürlerde İmam Hatip hizmetliler kapatmış. İmam Hatip hizmetliler kapatmış. Arkadaş ne diyor Murat arkadaş? Diyanet seksen üç ile hizmetli almış. Ben İmam Hatip mezunu değilim. Tercih veremedim Diyanet'e. seksen dört virgül yedi ile boşta kaldım. Zaten bekliyorduk, o ayrı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bazı kurumlar, bazı kitleleri maalesef son beş altı yıldır üç atamadır kolluyorlar. Bunlardan en birincisi Diyanet İşleri Başkanlığı. Tamam, hafız alacaksın. Kur'an kursu öğretici alacaksın. Din kültürü ahlak bilgisi atıyorum, alamıyor zaten de alacaksın. Da hizmetliyi niye İmam Hatipler içerisinde seçiyorsun? Milli Eğitim Bakanlığı hizmetli kadrosu aldığında İmam Hatipleri dışlıyor mu? Hayır. iki bin bir koduyla genel lise mezunu diyor. Yani lise mezunu olmak şart. Peki bu şartı sen niye İmam Hatip kadrolarında Diyanet, Diyanet İşleri Başkanlığı İmam Hatip kadrolarında kullanıyorsun? Ki sizlerin Türkiye'de maalesef, bakın politika falan yapmıyorum kesinlikle, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Türkiye'deki herkese eşit olması lazım. Tarım Orman Bakanlığı hizmetli aldığında liselerde tarım bölümü öğrencilerini mi hizmetli alıyor? Hayır. Sağlık Bakanlığı hizmetli aldığında, şimdi muhakkak hepsi bana ateş püskürecek, aslanlar gibi ok yay fırlatacak. Sağlık Bakanlığı hizmetli kadrolarını eleman aldığında sağlık teknikerlerinden mi alıyor? Hayır. O zaman bunun değişmesi lazım. Bir. İki olarak, şimdi ben bu inşallah çok fazla telefonum çalıyor. Şu anda da çalıyor. Devamlı kapatıyorum. Soruları cevap vermek için genel bir yayın açtım ve özel soruları cevaplamayacağım. Arkadaşlar şunu ifade ediyorum. Bakın. Bir. Kazanan iki bin üç yüz yirmi üç arkadaşın şu bundan sonraki izleyeceği iş akış şeması, yol şeması veya takip edeceği Takip edeceği süreç ne olacak? Mesela Rabia arkadaşım, hocam büro yönetimi bölümünden atandım. Hala çok şaş- şaşkınım. Sekreterlik kadrosu. Emekleriniz için teşekkür ediyorum size. Sizin kurstan eğitim almadım ama siz bir baba sıcaklığı ile destek oluyorsunuz. Eyvallah. Bir kere bizim bu desteklerimizi sosyal medyada paylaşın. Sadece burada kalmasın. Çünkü sosyal medyada bizi çok fazla taş atan insanlar var. Çok boş insanlar var. Çok fazla taş atan insanlar var. Orada çıkın aslanlar gibi bizi savunun. İki. Rabia bundan sonra ne yapacak? Rabia bekleyecek. Neyi bekleyecek? Atandığı bakanlıktaki personelin, personel müdürünün veya oradaki personelin <coughs> Rabia'yı aramalarını bekleyecek. Bu süreç pazartesi de başlar. Genelde pazartesi başlamaz. Yaklaşık bir hafta on gün sonra Rabia'nın telefonu çalacak. Biz nereye atandım bilmiyorum. Biz sosyal hizmetlerden arıyoruz Sayın Rabia Ballı Hanım. Atıyorum, numaranı atıyorum. Ee, bizim bölümümüzde büro yönetimini Kahramanmaraş'ı kazanmışsınız. Hayırlı uğurlu olsun. Şu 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 evrakları sizden istiyoruz. Sizlere mail attık veya WhatsApp numaranızdan hazırlamanız gereken evrakları en kısa süre içerisinde bir günde, beş günde, on günde, on beş günde bizlere gönderin. Genelde Mart'ın sonuna kadar bu süreç. Rabia bakacak. Ne isteniyor? Sağlık raporunun orijinali, diplomasının orijinali gibi kimlik bilgisi ne tamamlayacak ve bu belgeleri atıyorum Rabia Çorum'daysa, Kahramanmaraş'a gittiyse, bu arada Maraş'ta ve tekrar söylüyorum o bölgedeki depremde kaybolan tüm canlarımıza Allah rahmet eylesin. Yaralı kurtulan, o anı yaşayan herkese tüm Türkiye'ye de geçmiş olsun. Ee, Kahramanmaraş'a gidecek veya kargo ile gönderecek. Oradaki personel evrakları kontrol edecek. Evrakların e, aslıyla ilgili bir taahhütname alacak.
Ve ne olacak bunun sonucunda? Ee, eğer Rabia üniversite hastanelerine yazmadıysa, eğer Rabia yükseköğretim kurumlarını yazmadıysa, eğer Rabia belediyeleri yazmadıysa, ya sen örnek veriyorum fark etmez, Ankara'ya atanmış, hayırlı uğurlu olsun. Yazmadıysa Rabia'ya soracaklar. Burada mı göreve başlamak istiyorsun yoksa bir defaya mahsus yer değiştirmek mi istiyorsun? Eğer Rabia Bursa'daysa, Ankara'ya atanması çıktıysa, ben Bursa'ya atanmak istiyorum dediğinde o teşkilatın, o atandığı kurumun Ankara'da teşkilatı varsa veya Bursa'da teşkilatı varsa Rabia'dan dilekçe alacaklar. Ve bu evrakları topladıktan sonra sisteme girecek. Bu süreç bir hafta olur, üç gün olur, on gün olur, on beş gün olur. Tüm e, o bölge birime çalışan herkesin atama evraklarını bekleyebilirler veya sırayla gönderebilirler. Arkadaşlar şu anda sorularınıza cevap vermiyorum. Birazcık bekleyin. Tamam mı? Sonra ne olacak? Sonra o meşhur güvenlik soruşturması süreci emniyet tarafından otomatikman yapılacak. Sabıka kayıtlarınıza bakıyorlar. Birinci derece ailenizin sabıka kayıtlarına bakıyorlar. Sizin geçmişteki sabıka kayıtlarınıza bakıyorlar. Geçmişte biriyle kavga etmişsiniz, hafif bir yaralama veya birinize telefonda özür dilerim hastır demişsiniz. Adam WhatsApp'tan mesajı yazmış, etmiş, ispatlamış, bin lira iki bin lira para cezasıyla kurtulmuşsunuz. Onlarda sıkıntı yok. Yüz kızartıcı bir suç işlemediğiniz sürece, yüz kızartıcı suçlar nedir? Hırsızlık, tecavüz, rüşvet gibi suçlardan kesin ceza almadığınız bir durum olduğu sürece sıkıntınız yok. Veya terör örgütü, herhangi bir terör örgütüne üye olmanız, bulaşmanız, bunlarla ilgili bunlarla ilgili herhangi bir ceza almadıysanız sabıka kaydında, güvenlik soruşturmasında, arşiv araştırmasında hiçbir sıkıntı çıkmaz. Fakat bu yaklaşık üç aylık bir süreç. Bu işlemlerin hepsini tamamlandıktan sonra bulunduğunuz kurumun personel müdürlüğüne gidiyor, genel müdürlüğüne. Ve onlar diyor ki artık şu yeni kayıtları çağıralım diyor. Yeni kazanılan. Bu süreç üç ay. Bu süreç dört ay. Ha seçimlerden dolayı bunu hemen Nisan sonu yaparlar mı bilemem.
Bilemem. Ama süreç bu. Siz ne zaman ki şu anda çalışıyorsa Rabia mesela, Rabia'dan örnek verin. Rabia der ki ya ben çok yoruldum, biraz dinleneyim, üç beş ay dinleneyim, çalışmama gerek yok der. Hemen pazartesi günü istifa eder. Ama mantıklı olan şu. Şu anda çalışıyorsanız çalıştığınız işi devam edin. İşten ne zaman ayrılın biliyor musunuz mu? İşten ayrılacağınız tarih kurumdan sizi arayıp Rabia Hanım, güvenlik soruşturmanız, evraklarınız tüm eksikleriniz sıkıntısı olarak tamamlandı. Ayın beşinde gelip göreve başlayabilirsiniz. Göreve başlama tebliği için beşinde sizi işe, e, iş yerine bekliyoruz dediğine tağına kadar işten ayrılmayın. Aksi halde ekonomik kayıplar yaşarsınız. Siz bir ay diye beklersiniz, belki beş ay, belki altı ay, belki yedi ay beklersiniz. Bunların hepsi belki. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra da zaten Bismillah deyip kurumla sözleşmeyi imzaladığınız an Allah uzun ömürler versin. Çok büyük bir yanlış yapmadığınız sürece çok büyük bir yanlış yapmadığınız sürece emekli olana kadar o kurumda çalışırsınız. Hiçbir siyasi parti gelip sizi işten atamaz. Hiçbir şekilde devlet memurusunuz. Devlet memurundaki tüm hakları siz tanınırsınız. Evet. Gözüm ucuyla da bir taraftan kazanan arkadaşlara bakıyorum. Kazanan arkadaşlarımızın tamamına hayırlı uğurlu olsun. Bugün çok yoruldum. Çok fazla telefon geliyor. Hala telefonlar geliyor. Hala telefonlar geliyor. Belli bir saat sonra zaten telefonumu kapatacağım. Yarın taban puanlar biraz daha netleşir. Arkadaşlar tekrar şunu söylüyorum. Bakın tekrar şunu söylüyorum. Birinci atama bitti. Yaklaşık olarak dokuz yüz kişi lisanslar içerisinde sistemden düştü. Lisansların en büyük karmaşası şu. İçlerinde öğretmenler var. Ve anladığım kadarıyla öğretmenlerin büyük bir kısmı tercih yapmamış.
Lisansların içerisinde nitelik kadrolu mühendisler var. Biraz evvel yetmiş altı ile Çankaya'ya atandım diyordu bir arkadaşım biri. Yazılım mühendisi olarak. Kadrosundan dolayı atanmıştır. Lisanslarda oluşan puan, düz memurluklar için söylüyorum, seksen civarında puana düşmüş. Bunun nedeni de öğretmenler tercih yapmamış. Ön lisanslarda tam kesin bir şey diyemiyorum ama seksen üç seksen dörtler gibi gözüküyor. Ön lisanslar yanlışsam düzeltin. Liselerde ise doksan iki virgül küsürler gözüküyor. Ha, bununla beraber İmam Hatip'te seksen yediler, seksen beşler hizmetlik kadrolarına atanmış. Hafızlar da herhalde seksen birler, seksenler, yetmiş sekizler atanmış. Bunların tamamını ancak inceleyerek e, net bilgiler verebilirim. Bunlar, bu olay oldu bitti. Ben tekrar söylüyorum. Elazığ Adliyesi'ne iki bin yirmi atandım. Allah sizden razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Bu e, bizden memnun kalan öğretmenlere de bahsedeceğim Buran. Arkadaşlar lütfen sosyal medyada, Telegram'da, Instagram'da, WhatsApp'ta, şurada, burada bize destek çıkın. Şunu tekrar söyleyeyim. Lisansta sıralamanız dört bin beş yüzün üzerindeyse hayal görmeyin. Lisansta sıralamanız dört bin beş yüzün üzerindeyse hayal görmeyin. Ön lisansta sıralamanız üç binin üzerindeyse hayal görmeyin. Lisede sıralamanız bin beş yüzün üzerindeyse hayal görmeyin. Oturun iki bin yirmi dörde hazırlanın. Ahmet Mustafa lise düzeyinde doksan virgül yirmi iki. Düz lise mi Ahmet? İmam Hatip mi? Temel mantık bu arkadaşlar. Sayısal ve veriler liste olarak yayınlandı. Bu alanda arkadaşlar oturup en düşük puanları açıklıyorlar. Onlar gelir. Öğretmenlerle ilgili süreç. Öğretmenlerle ilgili süreç gözüken olay birkaç gün içerisinde seçim tarihi Birkaç gün içerisinde seçim tarihi netleşecekmiş. Bugün basında okunduğumuza göre Cumhurbaşkanımız seçimin on dört Mayıs'ta yapılmasını istiyormuş. Bu ne demek? Mart ayını geçersek eğer Nisan ayında her şey çok şeyleri gebe. Bilgisayar bölümünden dolayı Ahmet o puanla gitmişimdir. Çünkü doksan bir doksan ikiler var. Herkes her şeye gebe. Nisan ayı. Bir öğretmen ataması olacak. O arada bir tane memur ataması tekrar çıkacak. Bir öğretmen, bir memur ataması çıkacak. Sayılar ne olur? O Nisan ayında netleşir. Ama tekrar söylüyorum. Yaklaşık e, iki milyon dört yüz bin sözleşmeli personel kadroya geçiyor. Bunlar içerisinde atıyorum iki yüz yetmiş bin öğretmen var. üç yüz bin öğretmen olsun. iki yüz bin öğretmen olsun. iki yüz bin öğretmenin yüzde üçü, yüzde onu iki yüz, yüzde üçü altı yüz öğretmen eder. Oradan da bir kadro gelecek. Bana göre iki bin civarında bir öğretmen alımı yapılacak. Ve bana göre tekrar söylüyorum, beş bin ile sekiz bin, sekiz bin beş yüz civarında bir memur alımı yapılacak. Bu Gazi Dağ'ın ifadesi, Gazi Dağ'ın bilgisi, tecrübesi konuşuyor. Bunları da Şubat bitti, Mart, Nisan, yaklaşık altmış gün içerisinde, kırk beş gün içerisinde zaten yaşayarak göreceğiz. Bu sayılara göre de kendinizi planlayın arkadaşlar. Son kez şunu söylüyorum. Biz bu on dokuz Mart canlı ve yüz yüze dersler için bir yüzde elli indirim yapmıştık. Arkadaşlar bugün itibariyle aslında kafamızdaki rakamları doldurduk. Yarın akşama kadar, yirmi sekiz Şubat'a kadar bizi arayan, kayıt olmak isteyen herkese biz yüzde elli indirimi uyguluyoruz. Gerçek fiyat üzerinden yüzde elli. Teşekkürler Umut Işığı. Yarın akşamdan sonra normal fiyatlarımıza döneceğiz arkadaşlar. Kayıt olmayı düşünen, ha hocam ben kayıt olmayı düşünüyorum da atanabilir miyim? Zaten atana inşallah çıkar. Zaten puanı benimle paylaştığınızda ben atanırsınız veya atanamayasınız derim. Atanan, atanan bir arkadaş da sürpriz olursa zaten o hakkını başka bir arkadaşa devretme hakkı var. O yüzden hiçbir kaybınız olmaz. Güzel insanlardan güzel haberler aldım.
Allah razı olsun hepinizden. Bizi sosyal medyada her zaman destekleyin. En azından biz iki bin on sekizden beri burada yayın yapıyoruz. iki bin on sekizden beri beni takip eden arkadaşlar var. Son bir videomu izleyen, iki videomu izleyen arkadaşlar var. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Ama emek veren, çalışan, emeğini ortaya koyan arkadaşın yanındayız. Emek vermeyen arkadaşın yanında olmayız. Onlara bilgi veririz, tecrübemizi aktarırız, çalış deriz. Arkadaşlar bu bir yarışma sınavı. Emeğini ortaya koyan herkes bugün sonuç aldı. Bu kadar söyleyebilirim. Evet. Ha şu da var. Ben lisede bin altı yüzüncü sıradayım. Ben genelden lisede bin altı yüzüncü sıradayım. Basit örnek veriyorum. Benim kalemlerim niye hiçbiri yazmaz ki? bin altı yüzüncü sıradayım. Şu atamada önümden yaklaşık iki yüz kişi gitti. Otomatikman benim sıram bin dört yüze düştü. Benim sıram bin dört yüze düştü. Ben lisanstan iki bin iki yüzüncü sıradayım. Önümden dokuz yüz kişi gitti. Ben ön lisanstan üç bininci sıradayım. Önümden altı yüz kişi gitti. Bunlar kabaca sayılar. Birileri çıkıp da ukalalık yapmasın hocam altı yüz beş kişi, altı yüz yedi kişi demesin. Yüreği yetiyorsa bu sayısal değerleri diğer kanaldaki arkadaşlar versin. Branş bazındaki sıralamalar bir sonraki alımlardan hemen önce tekrar güncellenecek. Evet, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler. Efendim?